Gel, gel, gel. Aferin. Aferin. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Hey, atla. Gel. Atla. Atla. Şuraya şuraya. Atla. Gel. Gel. Ver ayağını. Gel. Ver ayağını. Evet. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hadi biraz daha. Gel. Gel. Gel gel. Burada burada. Bak bak. Burada. Evet evet. Hadi. Hadi kır ayağını. <laughs> Gel gel. Selam vermeyi öğreteceğiz. Şurada. Şş, şş, şş.
Ha, Volkan'ın atı gibi.
Gel. Gel. Sar. Sar. Gel oğlum. Gel. Gel, kandırmam lazım. Kandırmıyor. Gel. Kıskanç. Neye kıskanıyorsun? Tımar hem köpeğe hem ata. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel. Sar. Sar. Gel. Gel. <laughs> Sana yok, sana yok. Sana yok. Gel. Gel. Sar. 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 Dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Oynamak istiyor. Evet. Ha, evet. Ata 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 ata. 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 Dur. Bak kaptı. Ana havuç yiyor.
Yiyor mu?
Kıskandı. Oğlum kıskandı. Hatta gel böyle. Gel. Nelere izin verirsin sen? He? Boyu yüksek işte, atlamak zor. Atlamak zor olmasa.
Atlayacaksın mı üstüne? Duvar var diğer tarafta. Dikkat et.
Çıkmak mı sen? Çıkabilsem mi? Ne? Ver ayağını. Ayağını ver. Şöyle tut. Şöyle tut oğlum. Tut ayağını. Hadi tut ayağını.
Kal.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi. Ayağını tut. Tut. Şöyle tut da ben çıkayım. Olmaz mı? Bir sen? Şaka yaptım şaka. Şaka yaptım şaka. Şaka yaptım sana. Gel. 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 Bakayım. <laughs> Tamam. Dişler de sağlam. Şunu tam yapması gerekir aslında. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh, şu. Gel. Bence işte biraz oynamak gerekiyor.
Aslında var ya, müstakil bir ev bahçesi olacak. Atın bahçende olacak.
Kesinlikle.
Er, Ercan abi gibi.
Kesinlikle abi.
Sürekli yanında olacak.
Havuç bile yiyor. Raven, aslında hedefim zor belki ama <laughs>
Hadi canım.
gerçekten hedefim bu. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel.
E, ku- kucağına alsan kaldırsan?
Öyle olursa belki olur.
Denesene be. <laughs> Ya, aklımızda kalacağına.
Aynen.
Raven hadi ata bin.
Hadi.
Hadi. Hadi oğlum. <laughs> At izin verecek mi? Bir deneyelim.
Bakıyorum şimdi, alıştırıyorum. Ayağını vurmasın diye. Hadi. Hadi ısırma. <laughs> Ellerinle değdiriyor. Gel.
Aha. <laughs>
Hadi gel. Gel. Sen korkma, korkma, korkma. Korkma. Sakın. Gel. Haydi. Gel atla. Gel. Hadi atla. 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 Buraya buraya. Lan. Buraya lan. Şuraya şuraya. Atla. Anlıyor da işte diyor ki izin vermiyor. Öyle diyor bana şu anda.
Aa.
Atlıyorum. Atlayacağım da diyor izin vermiyor diyor. Ne olur diyor. <laughs> Bir bana bakayım diyor. Atla oğlum. Buraya. Buraya buraya. Evet. Şuraya atla. Böyle bak. Hop. Hop. Ne yapayım diyor. <laughs> Şuraya diyor. Atla. Bak kokluyor. Buraya buraya buraya. Ama Hisar Bey biraz kendini tedbiri aldı. Gel Hisar. Gel oğlum.
Aa, telefon düştü. Ahmet.
Gel Hisar. Evet. Üstümüz başımız burada.
yedi dakika oldu.
Değil mi? Yeter yeter abi. <laughs> Onun aradan kesitler.